Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz lan oğlum. Oyuna girdim anasını ya. Neyse, Allah'tan kickle oynuyoruz. Arkadaşlar bu kesin hileli değil.
Has it really come to this?
Basarak oynuyorum. Şimdi hemen şuradan atlayalım.
Back to the internet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Brawl Pass Plus çektim.
Wow, I'm a cat. Try to get over. Claws are out.
Bayağı elmas aldım sizin için. Bir abone like alıp alabilirim.
Cats out of the feline frenzy.
Çok uğraştım buna.
Catastrophic.
Hadi Mortis.
Come on, let's get physical. Physical.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Gotta go lick myself. Oh, did I smell tuna?
Hemen gel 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 gel.
Friends forever. Has it really come to this?
Bu hesabı isteyen abone like atmayı unutmayın.
Gotta go lick myself.
Hemen arkadaşlar şöyle gördüğün gibi. Hemen hemen hemen.
Oh, did I smell tuna?
Şöyle hemen.
You aren't kidding around, are you? Catastrophic.
Evet arkadaşlar yendik. Size şimdi hesabımı göstereceğim.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Evet, elmasları görüyoruz. Brawl Pass Plus'ımız burada. Hiç açmadım. Oyuncularım böyle. Bunları ben kendimden kastım. Bayağı fazla.
Easy.
Bunları biraz kastım.
Time to take care of the weeds.
Onlar benim. Arkadaşlar şu parayla aldım. Bayağı paralıydı. yüz altmış liraydı. Şöyle. O da öyle. Bunlar böyle. Hepsini gördüğünüz gibi hiper şarjı var. Kendimle oynayayım. Hangi neyle oynayayım? Hemen göstereyim. Şöyle binamız da var. Buyumuz da var. Ve şimdi şöyle ne alsam?
Leon mu alsam? Alayım.
I see you.
Güneş öğreteyim arkadaşlar. Sen bir tane Edgar'ımızı çekelim. İşte böyle. Evet arkadaşlar. Ben şimdi hemen oyuna girelim. Hemen girelim. Bir dakika, hemen gidiyorum. Arkadaşlar, böyle bir hesabınız olmasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Böyle görevler diyelim, hiçbiri yok. Çünkü Brawl Pass'ımız var. Bunlar sürekli doluyor. Sana bakalım. Aa, bin kredi çıktı. Ama sizlerle birlikte bugün şöyle ne oynasak? Sekiz mi oynasak? Tara mı oynasak? Bull mu oynasak? Gray mi oynasak? Hepsi var. Bence ben bir tane Crow çekeyim. Bu da paralı arkadaşlar. Yani bir abone like atmayı şey yapmayalım. Hemen oynayalım. Yumağımız da var.
Let's settle.
Hemen şöyle panzehirlerimizi atalım. Aa, arkadaşlar bunun adı panzehir. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. İnsanlar var. Arkadaşlar öğrenmeyin, yorumlarda yazın. Aa, Spike. Ya şurada zıplıyor.
Nice piece of work.
Beş ağacımızın ne işe yaradığını bilenler like atıp abone olmayı unutmasın. Arkadaşlar. Şarjım doldu. Ultim de gelsin açacağım. Ben şöyle.
Vur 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 vur. Arkadaşlar bu sakın mod değil. Bu bildiğiniz Brawl Stars. Elmaslardan şey çektim. Kostümde yok biliyorum. Ama ben bunu parayla aldım. Gerçek parayla. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Elmaslarımızı görürsünüz, görmüşsünüz. Oradan çok altın ve elmas çektim sizin için. Bir like, abone. Bu videoya iki buçuk, iki buçuk beğeni gelirse, bir de seksen beş abone gelirse bu videodan daha da fazla elmas çekmeye çalışacağım. Ama en fazla on milyon olduğu için çekemiyorum. Ama böyle altın falan sizin için çekeceğim. Tabi abone olup like atarsanız. Daha çok videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle hiper şarjımızı açalım. Hemen şöyle simimizi koyalım. Evet arkadaşlar. Böyle gol attık. Maç, maçımızı bitirdik. yüz kupa geldiği için güzel bir şey. Şöyle ne oynasam? Aa, çok oyuncu var arkadaşlar. Arkadaşlar ne oynasam ya? Oy, oy. Bir badem ya. Arkadaşlar seksen beş abone olup da iki buçuk bin like gelirse bu videoya sizinle daha iyi videolar çekeceğiz. Ama benim için beş like bile ay e, kaç olsun on beş like gelirse bu videodan sonra bu video devamı gelecek. Abone like atarsanız hemen şöyle bir lan aksarızın başlayalım. Orada zehir var ama benimki aksar olduğu için cam basıyor bir tane kadar. Gel şöyle. Ulti attı ya. Çok fazla vurdu. Hemen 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 şöyle bir tane yapıştıralım. Arkadaşlar çok şey harcadım. Kostümlerden bellidir. Bunlara bak ya. Şunların da kostümleri. Mesela şunlar bayağı altın toplar. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bu paralı şeyler. Bundan sonra videomu bitireceğim. Ama like atıp abone olursanız devamı gelecektir.
Az kupayım ama iyi karakterlerim var bence kupaya göre. Tamam. Ben açamadım ya. Ya salak şeyli ya. Neyse. Açtığı gibi ben de açarım. Hatta açayım. Şöyle. Tam daha atalım.
My excellence is undeniable.
Hayır.
Defeat.
Ya of. Arkadaşlar çok kupa gidiyor ya. Ama like atıp abone olursanız sevinirim. Şöyle neyle oynasam? Arkadaşlar yorumlara yazın. Neyle oynayayım? Neye devam edeyim? Söyleyin, biz de bilelim. Ve sizlere onu çekelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle karakterlerimiz var. Kit, şey hepsi var arkadaşlar. Ama senden rica ediyorum. Bunun için yüz bin arkadaşlar bunun için yüz bin lira harcadım. Daha da fazla olabilir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Size dediğimiz gibi ama ben seksen beş yapıyorum. seksen beş like, bir de seksen beş abone olayım. Bunun devamı gelecektir arkadaşlar. Şimdi bu videomuz buraya kadarmış. Abone olup like atmayı unutmayın. Ortanın havasıymış şeyi. Birbirinin ünvanı. Tek boynuzlu atmış. Tamam arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. O kadar like gelirse sizlerle birlikte bu videonun devamı gelecek. Bu arada kulübümüz var. Abim bu da. İşte abimin de hesabı böyle. Bunların hepsi hiper şarjlı. Göstermiyor. Kit de iyi oynuyor abim. Hadi arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bu kadarmış videomuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Son kez diyorum, seksen beş abone olup seksen beş like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın ve bye bye. Des bomba des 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 bomba des.